Öncelikle bilinçli toplum. Ben e, buraya gelirken yolda baktım, insanlar bayağı çöp atmamışlar. Yani atmamışlar.
Atmamışlar. Bir kısmını saklamışlar.
Bir kısmını saklamışlar. <laughs> Ee, sevgili yönetmenim şeyi, benim verdiklerimi ekrana getirirse nasıl olduğunu insanlar da görsünler. Denizlerimiz çok pis. Ee, denizlerde su şişelerin, pet şişelerin, naylon torbaların, bu cips, patates cipsinin poşetlerinin aklıma gelen.
Evet.
Ee, onların ne işi var ben anlayamadım. İnsanlar affedersin darı yemişler. Koçanlarını denize atmışlar. Mısır koçanının, darı koçanının denizde ne işi var? Neden atarsınız? Sahilde insanlar gazoz içmişler, yani kola cinsi. Şişelerini kırmışlar, yediklerini bırakmışlar, çekirdek çitlemişler, pisliğini bırakmışlar. İnanılır gibi değil ve her gün aynı manzara.
Hocam benim çok şey önemli bir şey dikkatimi çekiyor. Samimiyetimden söylüyorum. Kimseyi bu anlamda yani yargılamak değil. Ama e, gerçekten dikkatimi çekiyor. Bu çağdaşlıktan, modernlikten, e, işte zeki olmaktan, ahlaklı olmaktan herkes dem vuruyor, birbirini suçluyor. E de kardeşim bu sokağa çöp atan kim? Affedersin pis pis balgam tükürenler kim? Ormanları böyle yoldan geçerken Allah vergisi bir çevre güzelliği olan bir bölgede yaşıyoruz. İzmir'de, Ege bölgesinde. Dünyanın hayran kaldığı bir yer. Camı açıyor, sigarasını camdan böyle atıyor. O oradaki küçücük çerçöpe takıldığı zaman bile biliyorsun ufak bir üflemeyle mangalı yakarken üflüyorsun ya, birdenbire yangın oluyor.
Yanar gider. Tabii.
Başka şey, yangınlara sebep olan şeyler de var da yani bunu Orman Bakanlığı açıklıyor yani. E oradaki bir cam şişesi kırıyor atıyor ya, mercek görevi yapıyor, o da yakabiliyor. En çok da sigaralar yakıyor. Hocam ben otobanda giderken İstanbul'da, otobanda ya bildiğin paralı otobanda giderken adam yanımdan geçerken camı açtı, bira şişesini fırlattı hocam. Bir de müthiş de bir yağmur yağıyor. Birden afalladım, daha afalladım kendimi şey yapmadan cam patladı. Benim arabamın camı patladı. Gözüme şey girmesin diye o zaman gözlük de kullanmıyordum.
Cam parçaları.
Cam, gözümü kapamışım refleks olarak. Açmamla beraber bariyerlerde buldum kendimi. O anda saniselik bir olay, kendimi kurtardım vurulmaktan ama sırılsıklam böyle yağmur da içeriye girdi. Tabii e, tırın peşinden devam ettim. Fakat altından üstünden giremiyorsun bu sefer de benim de beni de altına alacak adam. Geçtim onu gişelere varmadan şeye, trafik polisine Durdum önünde, ne oldu sana böyle dedim. Bak şu gelen dedim. Şu gelenin yüzünden oldu. Bira şişesi fırlattı. İspatın var mı dedi. Dondum kaldım. Adam yanımızdan bastı gitti. Polise de kızdım, peşinden daha katil de olabilir insan. Ama beni o bildiği suçluluk psikolojisi hiç durmadı böyle. Bir tane başka yerden kalkıp gitti her neyse. Özdere'ye gidiyoruz. Sen de Foça'dasın. Yani İzmir'de oturuyoruz. Herkesin hasbelkader denize girdiği, sahile girdiği yerler var.
Bir taraflara gidiyoruz tabii.
Ama kendisinin ama bir başka türlü gidiyor. Hocam daha dün dün bayramdan çıktık iki üç gün önce. Bir aracın içerisinde üç kız kardeş bir de babası mı ne? Toplamda beş kişi vefat etti. O aracın içerisinde gelen insanların birinin hatası yüzünden beş cana mal oldu. Hangi taraftaydı bilmiyoruz. Bu hadise olmasına nazaran dün yine oradan geliyoruz araçla hocam. Yani biz kızıyoruz. Ya işte İçişleri Bakanlığı'na kızıyoruz, emniyete kızıyoruz. Ben de hem motor hem normal araba kullanıyorum. Ya geçilmez, kalın kalın geçilmez çizgisi var, radar hızı var, e, gidiş gelişli tek yol, sayfiye bölgedesin. Adam oradan vızır vızır makas atıp çıkmaya, girmeye, çıkmaya falan çalışıyor.
Acelesi vardır da ondandır o.
Ya acele eden ecele gider.
Ya işte yani.
Ha boşuna demiyorlar yani. Herkesin acelesi vardı.
Herkesin acelesi var.
En sonunda mecbur o konvoya takılmak durumunda kaldı. Yani her neyse. Hocam yollarda giderken anında böyle yeri kırık cam parçalarından mı dersin? Ee, işte motorla gidiyoruz. Poşet fırlıyor insanın yüzüne. Poşet fırlıyor yani.
Atarlar.
Ha bunun dışında da belediyenin, devletin, karayolların her neyse özellikle şehir içinde ve ana arterlerde il ve ilçe belediyeleri sorumlu değil mi hocam?
Aynen tabii ki.
Yani ben kendi motor kullanıyorum hocam. Küt diye düşüyorsun ya mazgala ya bir çukura ya bilmem ne. Bu da çevre. Çevreyle alakalı. Hani biz atmadan bahsediyoruz ya. Çevreyle ilgili. Müsilaj olayı artık böyle herkesin diline pelesenk oldu.
Pelesenk olmuş.
Pelesenk oldu. Yani bu şeylere bak sevgili yönetmenimiz de koydu e, şeye.
Evet.
Adam içtiği suyu böyle camdan fırlatıyor, sigarayı. Ne bulursa. Yani orası ona ait değil biliyor musun? Ona ait değil. Ay, yani e, evinde yapamıyor aynı şeyleri ama sokakta yapıyor. Parka gidiyoruz. Yürüyüş yaptığımız bir yer var İzmir'de. Hasan Ağa Parkı. Yani çok güzel bir park.
Buca'da, Üçkuyular'da.
Aa, şeyden kalma, Osmanlı'dan kalma, Cumhuriyet döneminde. Ondan sonra Hasan Ağa diye bir adam, Allah rahmetli olsun, ismini ona da vermişler, özel arazisini bağışlamış. Çok büyük mülkiyeti devlete ait büyük şehirde işletiyor. Ya hocam Allah vergisi ya, o kadar şeyin içerisinde oturuyor özellikle gençler masanın üstünde. Hocam bir kalkıyorlar var ya, Yerden var ya, enkaz geçmiş.
Harp olmuş. Savaş olmuş orada. Tabii.
Ya içtikleri şişeler duruyor, çöpler, çekirdekler bir tarafta. Yani böyle gözümüzün önünde bakıyoruz. Kalkıyor olduğu gibi bırakıp gidiyor. Birine bir şey söylediğin zaman şimdi sadece bu değil, ahlak da bozuldu. Sana ne diyebiliyor. Ya da daha ileriye de gidebiliyor.
Sevgili başkan, şimdi ee, o çöpleri atan gençler, ben birkaç tanesiyle görüştüm, konuştum. Soruyorum.